Bu program, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun 27.11.2024 tarih ve 2024 Taksim 46 sayılı toplantısında alınan 22 Noğlu kararı uyarınca kuruluşumuzun 22.11.2024 tarihinde saat 20.59'da yayınladığı Arka Sokaklar adlı dizi film yayınında 6.112 sayılı kanunun 8. maddesinin 1. fıkrasının F bendinde yer alan yayın hizmetleri toplumun milli ve manevi değerlerine, genel ahlaka ve ailenin korunması ilkesine aykırı olamaz ilkesinin ihlali nedeniyle idari tedbir uygulanması sonucu yayını durdurulan program yerine yayınlanmaktadır. Taşlara kazınan işaretlerle başlayan insanoğlunun iletişim araçlarıyla imtihanı kağıdın kullanıma girmesiyle arttı. Matbaanın icadı ile çeşitlendi. Radyo, telefon, televizyon ve internetin hayatımızı çepeçevre kuşatmasıyla bambaşka bir boyuta ulaştı. Artık sabahları dijital çalar saatlerimizle uyanıp ilk iş mobil telefonlarımıza göz atıyoruz. İnsanlar çoğu zaman geceleri televizyon karşısında uyuyakalıncaya kadar dijital ekranlardan gözlerini alamıyor. Bilgi ve haber alma, öğrenme, eğlenme, boş zamanlarımızı değerlendirme, sosyal etkileşim. Pek çok farklı amaçla evde, yolda, okulda, iş yerinde hemen her an medya araçlarından istifade ediyoruz. Medyayla 7.24 iç içeyiz ve medyanın bütün alanlarıyla 7.24 muhatabız artık. Yani buna sokakta gördüğümüz reklamlar, dijital... Plan